Şu suyun güzelliğine bakar mısın? Ne temiz temiz akıyor.
Çiçeklere bakar mısın? Rengarenk. Her renkten var. Tam çiçek bahçesi burası. Ne güzel manzaralar var be. Rabbimize şükürler olsun. İnsan böyle yerlere girince huzur buluyor ya. Her renkten çiçek var. Sürüyü şu karlı bölgeye getirdik. Enişte bir yandan şarkı söylüyor, bir yandan da sürüyü çevirmeye çalışıyor.
Alo. Çavê Gurdalî kuya?
Enişte koyunun tüylerini kesiyor. Enişte, çok kaldı mı tüylü olan koyunlar?
Oo, ha, çok var.
Çok var değil mi?
Ha. Sana böyle koyun kesiyorsun.
Ya hiç kesmedim ben.
Ha?
Hiç kesmedim ben.
Niye?
İnşallah zamanla. Yerinde durmuyor ya.
Yani deden, baban, aile hepsi koyun kesiyordu.
Ya ya.
Sen niye kesiyorsun?
Ben de inşallah kırpacağım ya. Zamanla.
Eskiden bunları satıyordunuz enişte, ne oldu artık satmıyorlar mı?
Ben şey çekmiştim. Saladin'e de çekmiştim.
Salahattin.
Ne bu bilirsen mi yeri öyle. Bilirsin.
<laughs> Salahattin kim ya?
Bizim o Saladin, ikinci Saladin var ya.
He.
Salih Bey, Salih Bey. Salih'i tanıyorsun.
He.
Ha. O şimdi ne yapıyor?
İnşaatta çalışıyor abi.
İnşaatta ne iş yapıyor?
Sıva işler yapıyor da.
Sıva yapıyor öyle mi?
Hmm.
Güzel sıva yapıyor mu?
Tabii.
Ah.
He. Sen de yaptın mı hiç sıva işi?
Aa, maşallah. Ben nasıl yapıyordum ya?
Allah Allah.
Vay.
Bıraktın artık ha?
Ben usta işinde birinci çıktım.
Bıraktın artık.
Bir ustayım. Evet, ben sana
Baktın o işte iş yok, geldin doğa hayatına takıldın ha enişte. Kuş da burada yuva yapmış. Ben yanında bizim abilere yemek götürürken onları gördüm. Baktım kuş yuva yapmış burada. Şey uçtu önümde. Ben de dedim herhalde yuvası var. Bir baktım yuvası var. İki tane de kuşu var. İnşallah Allah affetsin bizi. <laughs> Günaha girmemişizdir ya. Tam yerini bulduk ya. Şöyle güzel kuş. İki tane güzel kuşları var. Evet, şimdi yemek yemeye geliyorlar bizim abiler. Yemek yiyeceğiz.
Merdan çekiyor da ha, kaçtı.
Nasıldır Yusuf? Yemek nasıl yapmışsın?
Biz de yemeğimizi yedik. Kavreş de yemeği yedi. Kavreş. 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 Bir yandan enişte Bahattin abi, bir yandan da Hacı abi koyunları kırpmaya devam ediyor. Havalar ısınmaya başladığı için keneler yapışmasın diye koyunları fırsat buldukça kırpıyorlar. <laughs> Enişte, enişte kolay gelsin enişte.
Hoş geldin dede, sefa geldin.
Nasılsın enişte? Nasıl gidiyor?
Ya böyle gidiyor.
Öyle değil mi?
Gel koyun kırp gel.
Geliyorum ya.
Gel yardım et gel. Gel dayına yardım et gel.
Koyunlar kaçmasın diye ben çevredeyim.
Aa bak nasıl. Koyun.
<laughs>
Aa, gel gel.
Enişte maşallah işin piri olmuş. Enişte çoğunu bitirdin değil mi?
Az kaldı.
Az kaldı.
Doktor Cemal nerede?
Doktor Cemal Tuzluca'da.
Ya buraya gelmiş.
Allah Allah.
Ha, o da.
Ha, sabah o motor onun muydu? He. Hayırdır, neye gelmiş? Evi mi getirdi?
Bizim Meci getirdi.
He, Meci. Yani motoru bozuktu.
Hacı Meci var ha.
Onu getirdi he? Yani diyordu motorum bozuk.
Yalan diyor ya.
Yalan değil mi?
Havalar nasıl dede?
Havalar güzel güzel.
Ha.
Vallahi. Baksana.
İyi.
Sıcacık. Baksana. Koyunlar bile keyfi yerinde. Enişte şimdi sana verseler böyle kaç tane günde kaç tane kırpabilirsin?
Günde?
He.
Günde 35, 40.
35-40 tane değil mi?
Ölene kadar.
Ölene kadar değil mi? Yarım günde 35-40 tane şey yaparsın. Kırparsın yani.
Ha canım.
Maşallah.
Acaba bizim Saladin şimdi ne yapıyor?
Vallahi.
Salih, Salih. Salih Efendi.
<laughs> O da şu anda inşaatta çalışıyor. Akşam da seni izleyecek.
O ne pok yer?
<laughs> İnşaatta çalışıyor şu an. Kendi oğluyla beraber inşaatta çalışıyor.
Kim?
Onun oğlu var ya Şefik mi?
Ha, benim yeğenim.
Ha.
Ha, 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 ha. Bana da saat psikopat.
Allah Allah.
Ama çocukta biz nasıl onu dövdük?
Değil mi? Dövüyor da çocuk ya. <laughs>
Dövdük ya.
Sen ondan büyüksün değil mi?
Ağırdı baktım. Babası geldi Tahir amca.
He.
Ya şimdi sana durma.
He.
Neyse. Orada kaç tane bir tepik. Hep Salih'e vurdu. Dedi içeri git. Cinni sikim çocuğu. <laughs> Beni nasıl kaçırdı?
<laughs> Sen ondan büyüksün değil mi enişte?
He.
He. Hacı abi, bu bölge hangi bölge oluyor Hacı abi?
Bu bölge orası yeri. Oraya.
Burası Aretehir bölgesi mi oluyor?
Orası bölgesi de Yibor. Tarih'in yurdu, İbo'nun yurdu.
Tarih'in yurdu, İbo'nun yurdu.
Alo, şey, burada da şey var.
Ne var?
Sınır var, tam sınır bu.
Bizim yayla sınırı burada oluyor değil mi? Şu ileride.
Yok, ha, ilerideki o Taşlı Tepe. Taşlı Tepe de sınırdır. Bizimle Kılaça sınırıdır.
Kılaça ha?
Kılaça Pirdemir sınırı.
Ha, ondan sonrası Kılaça oluyor.
Ha, Taşlı Tepe, Çingillik, Perli Dağ.
Şurası hiç.
Orası Çingillik'tir. Bu şey yoştaki şey var, kar var ha.
He.
Karın o Çingillik'tir, üstteki de Perli Dağ'dır.
Perli Dağ.
Evet, Perli Dağ, Perli Dağ, Düzgün Baba Kızı Ziyaret.
Guzbu Baba Kızı Ziyaret.
Ha, Düzgün Baba Kızı Ziyaret. Küçük Tepe. Küçük Tepe Köç yolu.
Köç yolu ha. Ha, bizim yayla sınırı şu ileride ha.
Ha, Küçük Tepe Köç yolu, bir Gevenlik Tepe, Beyaz Taş.
Şu bu karşıdaki beyaz çadır olan bölge bizim bölge değil, değil mi?
Yok, o tam sınır o Gevenlik Tepe var.
He.
Köç yolu Gevenlik Tepe, Beyaz Taş, Taşlı Tepe.
He.
O bu şey çeşme var, çeşmenin başı o beyaz tepe var o.
Ha, Kanisipiyo bölgesi.
Ha. O şey Beyaz Taş. Köç yolu, Gevenlik Tepe, Beyaz Taş. O şey, Taşlı Tepe.
Taşlı Tepe.
Taşlı Tepe'de Çingillik, Halli Dağ, Güz Baba Kızı Ziyaret.
Ha.
Kızı Ziyaret'ten böyle gelir Küçük Tepe.
Küçük Tepe.
Oraya Ahmet Beyzi Tepesi Küçük Tepe.
Vay be.
Ha. Küçük Tepe bu bizim Mısırkanı Oteli yurdu karşısındaki ufak tepe var ha.
Evet.
Ona o Küçük Tepe odur. Küçük Tepe şey, Köç yolu Gevenlik Tepe, Beyaz Taş, Taşlı Tepe.
He. Taşlı Tepe. Bunlar sınır bölgeler.
Perli Dağ, Güzgüz Baba Kızı Ziyaret, oraya Ahmet Beyzi.
Onlar sınır bölge.
Tabii sınır bölgeler.
Sürüyü bu bölgeye getirdik. Bu şu karşıda bir tane kaya var. Dik duruyor. O kaya bir sınır kayası. Yani buradan böylesi bizim yayla buraya kadar oluyor. Bunun tepenin diğer tarafı başka yaylaya ait. Bizimkiler de son sınır nokta bölgesine gelmişler. Bir yandan da koyun kırpmaya devam ediyorlar. Şu anda Hacı abi koyun kırpıyor. Şurada da rengarenk çiçekler. Burada da kar var. Kar suyu yavaş yavaş kar da eriyor. Şöyle karın suyu çiçeklerin arasında sürümüz. Bazıları yatıyor, dinleniyor. Şöyle sürünün yanına iyice yaklaştım. Öyle çiçeklerin arasında karlarla beraber yeşillik, manzara harika. Sürüler de artık doymuş. Ot içinde ot yemiyorlar. Hava da güneşli, mükemmel. Hacı abiyle enişte de koyun kırpma devam ediyor.
Hacı abi kolay gelsin Hacı abi. Bir tane koyunu daha temizledin Hacı abi. Eline sağlık ya. Heh. Enişte. Enişte, şu tepe bizim sınır tepe mi oluyor bu yaylanın?
Taşlı tepedir da bizim sınır Taşlı tepe.
Bu böyle buradan böyle dönüyor değil mi? Sınır.
Bu Taşlı tepedir.
Ha.
O Çingillik.
Çıngıllık şuradan şöyle bizim yayla son noktası.
Perlidik yukarısı Şiş Tepe. Şiş Tepe Güzgüz Baba Kızı Ziyaret. Küçük Tepe Tut Yolu.
O bu su bizim sınırın diğer tarafı kime ait dedi Hacı abi? Sınırın diğer tarafı Karataşlara mı aitti?
Hangisi?
Bu da yaylanın diğer tarafı.
Diğer tarafı.
Ha, diğer taraf.
Yok, Kılaçan'ın.
Kılaç'a ait oluyor değil mi? Ondan sonrası Kılaç'a oluyor.
Burası bizim Kılaça sınırı.
Ha, Hacı abi de maşallah bir tane koyunu daha şey yaptı. Tüyünü kesti.
Vadi.
Hacı abi seninki son şeydi değil mi? Senin son şey.
Valla var da herhalde.
Var değil mi? Daha var birkaç tane.
Herhalde kırkırık.
Evet.
Ama yavaş yavaş kırkacak.
Hı. Fırsat buldukça kırpıyorsun.
Kırkırık. Şiş tepe yukarı, tam kali kure jurine.
Ha.
Şiş tepe kali bir yori noktrona.
Ha o.
Kızı ziyaret. Şiş tepe Güzgüz Baba kızı ziyaret. Küçük tepe, küçük tepe ila mevda bodi. Oraya Ahmet Beyzi küçük tepe.
Maşallah.
Hatı az giş ki zanım hududi yok.
Bu su da şu ilerideki karlardan gelen sudur. Maşallah tertemiz bir su. Ne güzel akıyor.
Burası da Çare Mahmut oluyor. Burası bizim yaylaya ait değil. Baksana hepsi sarı sarı çiçeklerle dolu. Burası başka bir bölgeye ait. Bizim bölge şuradan bitiyor. Şuradan itibaren şu beyaz çadırlı olan evlere ait. Şu ön taraf, bu çiçekler sarı, hepsi onlara. Şu ön taraftaki ova hepsi onlara ait. Orada da hala kar var. Şöyle rengarenk.